Herkese yeniden, yeni bir günden merhaba. Bugün sizlerle, yani yarın da birlikte olacağız. İki günlük bir vlog çekmek istedim. Ee, nasıl olur, ne olur, neler yaparız hiçbir fikrim yok. Bugün Özgür'ün kuzeninin nişanı var, ona gideceğiz. Onun için hazırlanacağım şimdi. Hem makyaj nasıl yapıyorum? Pek aşırı profesyonel yapmıyorum. Sadece gelişi güzel. Hoşuma nasıl giderse öyle takılıyorum. Her yaptığım <laughs> makyaj bambaşka bir şey çıkıyor zaten. Hani kullandığım ürünleri gösteririm en azından diye düşündüm. Aslında sabahtan temizlik yapıp sonra hazırlanacaktım ama birazcık geç uyandım. Hani halsizdim. O yüzden de yapamadım. Sadece mutfağı topladım. Mutfağı düzenledim yani. O yüzden yarına kaldı temizlik işimiz. Şimdi de hazırlanacağım işte. Dediğim gibi iki buçuk saatim var. İki buçuk saatte hazırlanacağım. Saçımı, makyajımı hepsini kendim yapacağım. Onu ütü yapacağız. Şimdi bir elbisemle Özgür'ün pantolonunu ütüleyeceğim. Ondan sonra da makyajla başlarız. Sonra da saçımı yaparım. Ya da ilk saçımı yapar sonra makyajımı yaparım. Bilmiyorum artık. Orayı da o şekilde yapacağız. Yarın da lisedeki arkadaşlarımla görüşeceğim. Onu da yine vloga devam etmiş olurum. Ama sabahtan temizlik yapar sonra onların yanına gideriz. O şekilde. Şimdi ben bir ütü yapıp geleyim. Ondan sonra da makyaj yaparken görüşürüz. Ve geldim. Şimdi hemen makyaj tacımızı takalım. Ve makyaja başlayacağım. Umarım güzel bir video çıkar ortaya. Çünkü hiç bu tarz bir video çekmemiştim daha önce. Şimdi ilk olarak primerla başlıyorum. V F X Pro kullanıyorum. Bu da Farmasi'ye ait zaten. Yüzümün en son fondöteni uygulayacağım. Şimdi farla başlıyorum. Far olarak da şu Glam Up kullanacağım. Yine Farmasi'nin şu şekilde. Şimdi ilk olarak açık bir renkle başlayacağım. Şu Magnolia olan şu renk. Evet. Bununla başlıyorum.
Gayet ışıltılı bir makyaj oldu gerçekten. Şimdi rimel süreceğim. Ama öncesinde bir altına kalem yapmak istiyorum. Yine Farmasi'nin kalemini kullanacağım. Tripod birazcık şey oldu, görüş açısından olmuş ama şu şekilde odaklarsa. Express numarası var mı acaba? sıfır birmiş. Şimdi devam edebilirim. Geldim. Göz makyajım bu şekilde. Şu an çok ışıklı belli olmuyor buranın ışığında. Şimdi cildime yani fondötenimi falan uygulayacağım. Sonrasında da giyinirim. Rujumu en son süreceğim. Hello. Su içip geldim. Göz makyajım bu şekilde. Gayet güzel oldu. Işıkta daha da güzel görüneceğini düşünüyorum. Şu an yakından ben çok güzel görünüyor da kamerada o kadar net değil. O yüzden şimdi cildime makyajımı yapacağım. Yani fondötenimi falan halledeceğim. Ondan sonra da giyinirim. Saçımı yaparız birlikte. Hello. Şimdi fondöten öncesi şu C C kremi kullanacağım. Yine V F X Pro'ya ait. Şu an bu katalogda yok. Maalesef görünüyor diye baktım. Bu biraz cildin kızarıklığını alıyor. Primer'dan sonra bunu kullanmayı daha çok seviyorum. Cilt tonumu eşitlediği için. Evet, şimdi fondötenimizi uygulayabiliriz. Yine bu da V F X Pro'nun. Evet, net dedim. Şimdi onu sürelim.
Şimdi gelelim diğerlerine. Keşke en başından beri bu açıyı kullanabilseymişim. Daha iyi olurmuş herhalde. Şimdi kontür yapacağım. Ve sonrasında da allık ve fondöten uyguladım. Allık yapacağım. Şimdi bir kontür yapayım. Kontürü de birazcık kafama göre takılıyorum. Ben allık tonumu ayarlayabilmek adına da çok kullanıyorum bunu. Şuralara yapmayı çok şey yaptım. Böyle bir makyaj tekniği yok ama allığın altına kahve tonu vermesi için yapıyorum birazcık bunu. Ve şunu yaydıracağım şimdi. Keskinliği veriyor. O yüzden bunu çok seviyorum. Yani ben en çok bu yüzden kullanıyorum bunu. Işıktan birazcık şu an kötü duruyor. Aslında aynada daha hoş duruyor ama şu anlık bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şu an daha belli. Şu net keskinliği verebiliyorum. Bu şekilde. O yüzden şimdi highlighter uygulayacağım. Highlighter olarak da hemen göstereyim. Şunu. Şöyle hemen bunu uyguluyoruz. Şu an beyaz kılıfımı yaptım. Şeyi yaptım. Fondötenle kılıfıma dokununca çok kötü etkisi kalıyor. Şimdi saçlarımı tarayıp geldim. Aslında saçlarımı düz de bırakabilirim ama elbiseme birazcık toplu bir saç olsun istiyorum. O yüzden şimdi şuralardan böyle tatlı bir şekilde öreceğim. Umarım örebilirim. Normalde örgüyü başarıyorum ama bazen böyle özel günlerde öremeyeceğim tutuyor. O yüzden bir tereddütteyim bakalım. Örebilecek miyim? Şu kısmı topluyorum. Hatta biraz daha sizi yaklaştırayım ki saçımı nasıl ördüğümü göstereyim. Evet, şu an daha iyi. Şimdi şöyle bir ayrım yaptım. Üst kısmını örmek istediğim için. Tam ortadan değil ama saçım. Ortadan ayırmadan bu işlemi yapmak çok saçma oldu tabii. Şimdi tam ortadan oldu işte.
Ve saçım bu şekilde. Şimdi şu şekilde toplayacağım saçımı. At kuyruğu yapacağım. İşte şuraya da tekrardan bir topuz yapacağım. Sıkı bir topuz olacak. Aynı şu anki gibi. O yüzden önce bir giyineyim. Çünkü bir daha giyinirken falan tüyleri şu an bunu çıkarırken falan. O yüzden şimdi hemen giyinip geliyorum. Hello. Saçımı ablamla konuşurken yaptık. Yani yaptım dediğim şöyle örgüleri burada. Ve sonrasında da topuz yaptım şöyle tatlış bir şekilde. Ve elbisem de böyle. Şimdi hazırlandım bayağı. Bittim yani. Sadece rujumu bir kat daha geçip takılarımı falan takarım. Ondan sonra da gideriz. Şimdi birazcık oturayım, keyif yapayım bari. Çok erken hazır oldum bu sefer ilk defa. Hazırlandık ve çıktık evden. Şimdi önce annemlere gideceğiz. Ondan sonra nişan yerine gideceğiz. Bir şeyler atıştırıp öyle gideriz dedik. Şimdi oraya gidiyoruz. En son kombinimi gösteririm. Şimdi düğün evine geçiyoruz. Şimdi takı falan var işte. Açmadım kamerayı. Biraz önce gösterdim sadece o kadar. Zaten çok kalabalık da değil. Böyle soğuk ama soğuk. Eskişehir çok soğuk.
<laughs> Herkese merhaba, ben geldim. Saçım başım dağıldı. Makyajım çıktı, rujumun işleri falan bayağı çıktı ama zaten artık bir bitti, yapacak bir şey yok. <laughs> Çıksın. Şimdi sıcak su çorbam ve ben musmutlu oturacağız. Çünkü birazcık üşüdüm. Yani çok değil ama birazcık üşüdüm. Hemen de hasta olmamak için sıcak su çorbası koyacağım ayaklarıma. Bir de Eskişehir'in meşhur bir tostçusu var. Tostçu Ramazan abicim. <laughs> Ondan tost söyledik şimdi. Karnımızı doyuracağız. Çünkü düğün falan var diye herhangi bir şey yapmamıştık zaten bugün. Ondan şimdi bir tost yiyeceğiz. Bir film izleriz büyük ihtimalle de. Yarın da işte ortalık toplarım artık. Yapacak bir şey yok. Orhun Topkaya eşliğinde keyif zamanı şimdi. Hello. Ben geldim. Sözde biz bugün temizlik falan yapacaktık. Sonra ben güzelce sabah videoyu açacaktım. Hepsi yalan oldu. <laughs> Yani neden yalan olduğunu da söyleyeyim. Özgür'le bir diziye başladık, Hakan Muhafız diye. Zaten bilmeyen yoktur artık, biz bayağı geç kalmışız izlemek için. Onu izlemeye başladık. O yüzden de bir türlü dizinin başından kalkamadık. Akşam da nişandan geç gelmiştik zaten. O yüzden biz de kahvaltı falan hatta yaparken izledik. Ay nefes nefese kaldım. İşte o yüzden anca hazırlandım sadece. Hatta hızlı hızlı hazırlandığım için kamerayı da açamadım. Artık neyse devam edeceğim. Akşam falan da devam ederim. Akşam gelince bir şeyler yaparız artık. Videoda boş geçmesin. Sabah akşam da zaten köye gidiyoruz. Köyde güzel bir vlog gelir. Şimdi tramvaya bineyim. Ondan sonra gideyim. İnşallah eski hayatımda vardır. Ne zamandır tramvaya bilmiyorum çünkü. Of çok soğuk Eskişehir ya. Neyse şimdi maskemizi kapatalım. Yola devam edelim. Hello ve kızlarla buluştuk.
Yıkıklar.
<laughs> Yıkıklar ve mutlular.
İçemedim. Yıkık. Hani direkt yıkık olarak. Hı, geçer.
Kamerayı açmayı unutmuşum. O kadar çok dedikodu yapıyoruz ki.
Ben de burada içeceğim diyorum.
<laughs> Bir şey konuşurken hatırladım video çektiğimi.
Aşkım öyle. Yapacak bir şey yok.
Öyle takılıyoruz şu an. Diloş'u bekliyoruz. Bir kişi eksiz şu an. <laughs> Ne yapalım, dondum ama. Arkadaşlar orası bozmuş ya.
Ay çok soğuk hava.
Vallahi hava da soğuk.
Eskişehir'in soğuğu.
Hava soğuk, bir de kafe ekstra soğuk.
Evet.
Biz de o yüzden kafe değişikliği yapıyoruz.
Isıtıcıyı açtıkları halde soğuk olması peki.
Vallahi bozmuş. Alfred bozmuş. Beni Alfred izleyici. <laughs> Gitmeyin Alfred. Linç yiyormuş. <laughs> Neyse işte şimdi.
Dava açılıyor. Ben ben seni korurum.
Açmayın. Sakın dava falan açmayın ama soğuk. Düzeltin, ısıtın orayı. Şimdi kafe değişikliği yapıyoruz. Bir de çok sigara dumanı falan vardı.
Değil mi? Arkada kendi kendimize.
O yüzden şimdi gidiyoruz. Allah'ım saçlarım gitti. <laughs> Evet, videoyu izleyin, beğenin, yorum da yapın.
Videoyu izleyin, beğenin, beğenin videoyu, beğenin.
Hadi bay.
Çekiyorsun. Sen çok hain bir insansın.
Hello. Molly'e geldik, bizim mekan. Kızlarla en sevdiğimiz yer burası gerçekten. Hem sıcak hem de ürün şeyleri güzel.
Y K S bunu yapmayacağız anladın mı?
Her şey çok güzel. Şimdi burada birazcık takılacağız. Çünkü saçımı düzeltiyorum. Çok sinirlendim. Neyse. Dilara'mın da çok sinirleri bozulmuş.
Benim de sinirlerim bozuk.
Sinirden gel.
Oraya kalmamış. Ya oraya kalmamış. Oraya Magnolia yemeyeceğim şu an.
Gerçekten mi?
Evet, muzlu yiyeceğim.
Tüh.
<laughs> Ya oraya, oraya alırdı şimdi manitam olsaydı. <laughs> İndirdim evden orayı.
İşte bizde durum böyle. Hiçbirimizin kafası güzel. <laughs> Hiçbirimizin kafası şey değil yani, normal değil.
Bıraktım geri geldim.
Tamam. Yaklaşmayacağım. Hello. Allah motorcular. Şimdi kızlardan ayrıldım. Ve başka bir yere gidiyorum. Nereye gidiyorum? Şulelerin yanına gidiyorum. Sizin için çok güzel bir çekiliş ayarladık. Bir butikle ve çok güzel bir parça hediye edeceğiz size. Onu aldım butikten. Sonrasında da onun çekilişini başlatacağım. Yanına da postu koymuş olurum. Zaten videoyu yüklediğimde çekiliş devam ediyor olur. Ona da katılmayı unutmayın. Bence çok şık bir parça. Şimdi tramvaya bineceğim tekrardan. Çünkü çok uzak. O yüzden yürümek istemiyorum. Çok soğuk. Çok şükür. Tramvay boş. Oh, konuşamadım. Gidiyorum ve sıcacık. İnşallah sesim duyuluyordur. Bağıramıyorum. Tramvayda çekmemiştim çünkü daha önce. Gidiyorum. Ve tramvaydan indim. Şimdi azıcık yürüyeceğim. Şulelerle buluşuyorum de, buluşacağım dedim ve bilmiyorum. Ama yine şulelerle bir yüzü güllü buluşması yapıyoruz. Şimdi kafeden çıktık. Bowling oynamaya gidiyoruz. Bakalım kim yenecek. Benim pek bowlingle aram yok ama göreceğiz. <laughs>
Minnoş ağlıyor.
Allah'ım.
Anneciğim.
Bowling'de bir saatlik sıra varmış. Biz de o yüzden beyleri izliyoruz. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi şu oyuncak şeyini deneyeceğim. Başarabilirsem inşallah. Ve teyzosum. <laughs> Önce biz de oynadık Şule'yle ama ben ilk defa oynamıştım. Hiç oynamadım. Biz çekmediler ama videoyu. <laughs> Bizi izlemekle meşgul onlar. Yapacak bir şey yok. Ve gidiyoruz artık eve. Eve gidiyoruz herhalde. <laughs> Beyler aşağıda bekliyor. <laughs> Özgürlere bak. <laughs> Hayır, tam karıştılar.
Aşağıdalar mı?
Geldik.
Geldik.
Rezil insanlar uğraşırken arada benim kitabım gitti.
Ha, başlığını, başlığını güzel koyayım. Kitabı kalkan yapıyor falan.
Çocuğum ağladı.
<laughs> Muhafızdan etkilenen ekip bunları kalkan yaptı.
Çocuğum ağladı.
Ağladım. Sidra teyzem, ben de ağladım biliyor musun? Gerçekten gitti kitabım ya. Bana kitap alacaksınız, yapacak bir şey yok. Özgür.
Hı.
Benim arkadaşım da burada çocuk sallamaya uğraşıyor işte.
Anneciğim. Vallahi ya çocuk bu ama şunların ikisi daha çocuk.
Evet.
Uğraştırdılar bizi.
Özgür.
<gasps> Şır kızlar.
Aşkım bu kanepeyi falan da saklıyor bu arada. Oo.
Abi bu ne hal?
Ver onu bana. Ver onu bana.
Bak Sidra'ya.
Ondan. Oha.
Aşkım. O kadar da değil.
Özgür atma, ben şaka yapıyorum. Duvarları mahvetti. Teke tek. Bekle, daha almadım. Bir dakika alacağım. Tamam. Savaş.
Başlasın.
Başlasın. Hilebedi.
Çekil çekil. Çekil. Oy oy oy.
Hello. Saç baş dağılmış bir şekilde. Hello. <laughs> Ortalığı topladık. Şimdi biraz daha Hakan Muhafız izleyip uyuyacağız. Gerçekten bu dizi sardı yani bayağı. Fena hem de. Ama hallerimiz bayağı komikti. İzlediğiniz ne kadar kısmını koyacağım bilmiyorum da. Bayağı <laughs> eğlendik biz. Tabii etraf toplarken de çok eğlendik. Değil mi Özgür? <laughs> Sadece kafa sallamakla yetindi. Alışmadı videolara. Herkese merhaba. Bir sonraki videonun içinden size bir kapanış yapmak için geldim. Ee, şöyle videoyu kapatmayı <laughs> unutmuşum. Kapanış olmadan da bir video kapatmayı istemedim.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beğendiyseniz hani düşüncelerinizi yorum olarak bırakmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki video köyden geliyor. <laughs> Çok eğlenceli bir köy videosu geliyor. Onu da mutlaka izleyin. Takipte kalın. Hoşça kalın.